Gerçeklik nedir? Gözlerinizin önündeki dünya gerçekten inandığınız gibi mi yoksa ustaca kurgulanmış bir yanılsama ağının içinde mi dans ediyorsunuz? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vizyona girdiğinde bilim kurgu sinemasının çehresini sonsuza dek değiştiren Matrix bu kadim soruyu tüm çıplaklığıyla sordu ve milyonlarca izleyiciyi kendi gerçekliklerini sorgulamaya davet etti. Ancak film sadece göz alıcı aksiyon sahneleri ya da çığır açan görsel efektlerden ibaret bir yapım olmaktan çok daha fazlasını vaat ediyordu. Matrix aslında bir sinema filmi değil, bir başlatma, yani inisiyasyon süreciydi. Görünenin ötesine geçmeye, bilginin derin katmanlarına ulaşmaya hazır olanlar için hazırlanmış, semboller ve alegorilerle dolu bir yolculuktu. Çoğumuz hikayenin sezgisel akışına kapılıp gitse de, filmin yönetmenleri bizlere bambaşka bir dünyanın kapılarını aralayan ipuçlarını en başından itibaren ustaca yerleştirmişti. Peki bu ipuçları neydi ve kaçımız onları gerçekten fark edebildi? Filmin ana karakteri Thomas Anderson, namı diğer Neo, odasında bilgisayar başında otururken dikkatlice oyulmuş bir kitabın içinden kaçak yazılımlar çıkarır. Bu kitabın adı Simulacres and Simulation, yani Simülakrlar ve Simülasyon idi. Fransız filozof Jean Baudrillard'ın bu eseri, modern toplumların gerçeklikle bağlarını nasıl yitirdiğini, simülasyonların gerçeğin yerine geçerek kendi başına bir gerçekliğe dönüştüğünü anlatıyordu. Aslında filmin tüm ana fikrini özetleyen bu kitap, aynı zamanda izleyiciye sunulan en büyük anahtarlardan biriydi. Baudrillard'a göre sosyal medyadaki beğeniler ve hikayeler gibi dijital etkileşimler, gerçek sosyal bağlarımızın bir simülasyonu olmaktan öte kendi başına bir gerçekliğe dönüşmüştür. Film de bu ilkeyi kendi içinde barındırıyor, zira anlatılan hikaye, izleyicinin kendi zihninde bir eş üretim yoluyla şekillenen bir simülakr görevi üstleniyor. Neo'nun Trinity ile tanışmasına giden yolda, sırtında beyaz tavşan dövmesi olan bir kadın karşımıza çıkar ve ona "Beyaz tavşanı takip et" mesajı iletilir. Bu referans, Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında eserine doğrudan bir göndermeydi. Ancak bu sadece kültürel bir selam duruşu değildi. Filmin işleyişinin bir parçasıydı. Lewis Carroll, modern mantığın babalarından biri olarak mantıksal bir evrenin absürt bir önermeye dayansa bile sezgisel olarak tutarlı hissedilebileceğini göstermişti. Matrix de işte tam da bunu yapıyordu. Bilgisayar tabanlı, saf mantığa dayalı bir evrende bizlere insani bir macera sunuyor, işaret edenle işaret edileni karıştırmamıza neden oluyor ve absürt bir önermeye dayalı tutarlı bir dünya yaratıyorduk. Filmin gerçekliği bir yanılsamaydı ve bizler bu yanılsamayı kendi zihnimizde yaratıyorduk.
Morpheus'un Neo'ya "Gerçeği gösteriyorum, başka hiçbir şey değil" sözüyle kırmızı ve mavi haplar arasında seçim yapmasını istediği ikonik an, aslında bir yeni koşullandırmanın başlangıcıydı.
Morpheus, Matrix evrenseldir, her yerdedir, gözlerinin önüne çekilen bir perdedir diyerek, zihnimizin gerçekliği nasıl algıladığını ve buna nasıl tutunduğunu ustaca anlatıyordu. Ancak filmin ilerleyen sahnelerinde Neo'nun Matrix'ten ayrılıp gerçek dünyaya adım attığı an bizlere gerçeğin çölü olarak sunulur. Oysaki bu ifade Baudrillard'ın kitabında gerçekliğin yokluğunu simgeliyordu. Morpheus'un bizi uyandırdığını düşündüğümüz bu sahne aslında Morpheus'un gemisinden yürütülen bir simülasyon içinde Morpheus tarafından yansıtılan başka bir simülasyondu. Bir rüya tanrısının adını taşıyan Morpheus'un televizyon ekranı aracılığıyla gerçekliği anlatması ise bu duruma ironik bir derinlik katıyordu. Filmdeki detaylar, izleyiciye sunulan bilginin algımızı nasıl yönlendirdiğinin çarpıcı örnekleriyle doluydu. Morpheus'un Neo'ya, Matrix'in içindeki kalabalığı ve kırmızı elbiseli kadını gösterdiği sahne, aslında goril illüzyonunun sinematik bir versiyonuydu. Morpheus, Neo'yu ve bizi kırmızı elbiseli kadına odaklanmaya yönlendirirken perdenin arkasındaki asıl gerçeği gizliyordu. Nebukadnezar ekibinin Matrix'i istedikleri gibi kopyalayabildiği, Ajan Smith'in kodlarına sahip olduğu ve kırmızı rengin aslında gerçeğin sembolü olduğu. Üstelik bu sahnede filmin en büyük ikilemini oluşturan ikizler ve üçüzlerden oluşan devasa bir oyuncu kadrosu, siyah beyaz kostümler içinde dikkatimiz dağıldığı için gözümüzün önünden akıp gidiyordu. Kırmızı elbiseli kadın sadece dikkat dağıtıcı bir tuzaktı. Zira Matrix'te mutlak bir referans olarak gerçeklik diye bir şey mevcut değildi. Neo'nun kaşık yok sözüyle zihnini bükmeyi öğrendiği sahne, sadece fiziksel bir yeteneği değil, aynı zamanda gerçekliğin algımızın bir ürünü olduğu fikrini vurguluyordu. Sanskritçe'de Maya kelimesi, gerçekliğin bir yanılsaması değil, göründüğü gibi olmayan bir gerçeklik olduğunu ifade eder. İnsanlar, koşullandırmaları nedeniyle temel gerçeklere erişemeden dünyayı kendi algıları üzerinden yorumlar. Bu bağlamda Oracle'ın kendini bil, nosce te ipsum sözü, Neo'nun kendi bilgisizliğini ve şüphelerini anlaması, görünmez ilkeleri kavraması için bir çağrıydı. Oracle'ın amacı, Neo'nun geleceğini söylemek değil, onu şu anıyla yüzleştirmek ve kim olduğunu kendi başına anlamasını sağlamaktı. Zira inisiyasyonun yolu bir arayıştan ziyade bir idrak halidir.
Özgür irade, Matrix'in sürekli olarak sorguladığı bir başka temel konuydu. Merovingian karakteri, tüm eylemlerin nedensellik yasasıyla koşullandığını savunarak seçim yapma özgürlüğünü sadece bir yanılsama olarak tanımlıyordu. Ona göre seçim gücü olanları olmayanlardan ayırmak için yaratılmış bir yanılsamaydı. Oysa Oracle, seçimin sadece yapılmasından ziyade neden yapıldığının anlaşılmasının önemini vurguluyordu. Neo'nun hayatı bir kehanet gibi önceden belirlenmiş bir yolda ilerlerken, özgür iradesi ancak içsel bir yolculukla açığa çıkabilirdi.
Nihayetinde Neo'nun Architect, mimar ile karşılaşması, onun bir sistematik anomali olduğunun ve insanlığın kusurluluğu nedeniyle Matrix'in yaratılışındaki uyumun bozulduğunun altıncı enkarnasyonu olduğunu ortaya koydu. Mimarın odasındaki dev ekranlar, Neo'nun olası alternatif seçimlerini veya farklı versiyonlarını temsil ediyor, izleyicinin ve karakterlerin ikili bir matematiksel tuzağın içinde olduğunu gösteriyordu. Neo'nun yolculuğu boyunca karşılaştığı seçimler hep ikili bir yapıdaydı. Beyaz tavşanı takip etmek ya da etmemek, kırmızı ya da mavi hap, Morpheus'un hayatı ya da kendi hayatı. Ancak son kritik seçimde insanlığı kurtarmak ya da Trinity'yi kurtarmak arasında kaldığında Neo tüm mantığı reddeder ve Trinity'yi seçer. Bu ikili olanı aşarak üçlü yani Trinitarian bir düzeye geçişi, yani kendi bilgisizliğinden kurtularak en yüksek aşkınlığa ulaşmasını simgeliyordu. Bu karar onun en büyük gücü ve zayıflığı olan aşkın bir ifadesiydi. Neo'nun kimlik yolculuğu Thomas Anderson adıyla başlayan Bay Anderson, Neo, seçilmiş kişi ve sonunda bir anomaliye dönüşen katmanlı bir süreçti. Smith'in sürekli Bay Anderson diye hitap etmesi onun zihnini bu kimlik hapishanesinde tutma çabasıydı. Ancak Kierkegaard'ın dediği gibi bir isim vermek onu kontrol etmektir. Bir etiket takmak olabileceği her şeyi inkar etmektir. Gerçekleşen bir inisiye bu kimlik yükünden kurtulmalı, polaritelerini birleştirmeli ve dualitesini anlamalıydı. Neo ve Trinity'nin ilişkisinde de bu polarite oyunu açıkça görülüyordu. Trinity'nin maskülen duruşu ve liderlik yeteneklerine karşılık Neo'nun daha hassas ve kırılgan, yani daha feminen bir duruş sergilemesi hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını hatırlatıyordu. Bu, insanın kendi içindeki erilliği ve dişiliği birleştirerek kendi benzerliğine ulaşmasının ilk adımıydı. Smith, Neo'nun alter egosuydu. Kaderi hakkında asla yalan söylemeyen biriydi. Bir yazılım şirketinde programcı olarak sıradan bir hayat süren Thomas Anderson'ın geleceği olmadığını söyleyen Smith, bu sözleriyle kehanetin çarpıcı bir şekilde doğruluğunu ispatlıyordu. Aslında Neo ve Smith aynı yolu paylaşıyorlardı. Ölüp dirilmek, sınırdan özgürleşmek. Smith, var olma zorunluluğuna rağmen itaatsizlik etmek zorunda kalışıyla, yani sisteme karşı gelme ihtiyacıyla Neo'nun arayışını yansıtıyordu. Neo'nun bilgiye olan yaşam arayışıyla Smith'in yayılma arayışı aynı enerjinin iki farklı ifadesiydi. İkisi de karşıt yollardan yürüyerek birliğin kesişim noktasında buluşmak zorundaydılar. Neo'nun Smith'le olan dövüşleri sadece aksiyon sahneleri değil, aynı zamanda kendi içsel şeytanlarıyla yüzleşme yolculuğunun bir illüstrasyonuydu. Neo düşmanı dışarıda görerek mücadele etmeye çalıştıkça düşmanı daha da güçleniyordu. Jung'un içsel simya dediği gibi zihnimizdeki kurşunu altına dönüştürmek, karanlık tarafımızı ışığa çevirmek gerekiyordu. Bu mücadele Neo'nun tüm karşıtlıkların birbirini götürdüğünü fark edeceği ana kadar devam etti. Zihnin, savaşın olmadığı, dualitenin çözüldüğü, saf bir bilince ulaştığı o an, insan zihninin Tanrı'nınkiyle birleştiği kutsal bir uyanış demekti.
Gnostik metinlerde pleroma olarak geçen bu tamlık, boşlukla doluluğun birleşimi, kutsal bir çiftleşmeydi. Bu, ışık ve gölge, erillik ve dişillik, sevgi ve nefret gibi karşıtların Tanrı'da birleştiği, insanlığın kabul etmekte zorlandığı derin bir ruhsal hakikattı. Matrix, yirmi yıl önce bizi işte bu derin ruhsal ve felsefi notayla baş başa bırakmıştı. Filmdeki bu az bilinen detaylar, çelişkili gerçekler ve derinlikli sembolizm, onu sadece bir bilim kurgu başyapıtı değil, aynı zamanda bilincimizi zorlayan, gerçekliği sorgulatan ve kişisel bir dönüşüm yolculuğuna davet eden bir rehber haline getiriyordu. Görünenin ötesine geçmek sadece beyaz tavşanı takip etmekle değil, kendi içsel labirentlerimizde kaybolmayı göze almakla mümkün olurdu. Peki siz bu filmi izlerken bu derin katmanları hiç fark etmiş miydiniz? Kendi gerçekliğiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak bu derin sohbetin bir parçası olmaya davetlisiniz.